Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün şehriye salatası yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Suyum kaynıyor. Önce ben tavuk haşlayacağım. Bir parça göğüs böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz tuz ekliyorum. Haşlamaya bırakıyorum. Etim pişti. Şimdi şehriyemi kavuracağım. Bir makarna çıktı içinde. Dört bardak şehriye ekledim. Ben bunu şimdi kavuracağım. Şehriyemiz yeterlidir. Ee, bardak başı ben bir buçuk bardak su ekleyeceğim. Bu fincanın bir buçuk bardak su alıyor. Tavuk suyu ekliyorum. Suyum yeterlidir. Ben suyuna şey tuz atmıştım. Tuzu yeterlidir. Ben pişmeye bırakıyorum. Şehriyemiz pişti. Böyle boşalttım tepsiye. Soğumaya bırakıyorum. Şehriyemiz de soğudu. Malzemelerimi hepsi böyle hazırladım. Yarım demet dereotu ekleyelim, doğradık. Kapya biberi ekleyelim. Mısır ekleyelim. Turşu ekleyelim. Havuç ekleyelim. Tavuk ekleyelim.
Salatamız da çok güzel oldu. Salatamız da hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.